Herkesin dilindeki bireysel emeklilik, yani B E S'i bu kadar güçlü yapan ne? İşte bu bölümde sistemin o beş temel direğini, yani gücünü hızlıca ve net bir şekilde masaya yatırıyoruz. Hadi başlayalım. Ve hemen iddialı bir soruyla başlayalım. Paranızın daha yatırdığınız anda yüzde otuz değer kazandığı bir yatırım düşünebiliyor musunuz? İşte bu sorunun cevabı bizi ilk sütuna getiriyor. Devlet katkısı. Biliyorsunuz bu sistemi diğerlerinden ayıran en temel özelliklerden biri bu. Yani devlet sizin birikimlerinize resmen ortak oluyor diyebiliriz. Bakın tablo çok net aslında. Ne banka mevduatında, ne hisse senedinde, ne de başka bir popüler yatırım aracında böyle bir şey yok. Sadece B E S'te var. Yani siz bir adım atıyorsunuz, devlet de yanınıza bir adım atıyor. Sistemin temel mantığı bu. Hesap çok basit değil mi? Siz bin lira koyuyorsunuz, devlet de hop üç yüz lira daha ekliyor. Bir anda hesabınızda bin üç yüz lira oluyor. Yani daha ilk günden yüzde otuzluk bir avantajla başlıyorsunuz oyuna. Ve güzel bir detay daha var. Bu yüzde otuzluk katkı hem sizin kendi başlattığınız gönüllü B E S için geçerli, hem de maaşınızdan kesilen o otomatik katılım, yani O K S için. İkisinden de ayrı ayrı bu avantajı alıyorsunuz. Tabii olay sadece o paranın eklenmesi değil, devletin verdiği o üç yüz lira da boş durmuyor. O da sizin seçtiğiniz fonlarda değerleniyor. Yani o da sizin için para kazanmaya başlıyor. İşte bu yüzden sistemin en şeffaf ve güçlü yanlarından biri bu. Peki gelelim ikinci güce, birikim disiplini. Yani hepimizin zorlandığı o konu. Tasarruf yapmak için en çok neye ihtiyacımız var? İradeye. İşte B E S bu irade sorununu bizim için ortadan kaldırıyor. Davranışsal finansın söylediği çok basit bir şey var değil mi? Gözümüzün gördüğü parayı harcarız. Maaş yattığı an aklımıza bin tane masraf gelir. B E S'in yaptığı şey de tam olarak bu zaafımızı yenmek. Parayı biz daha görmeden, harcama isteğimiz kabarmadan alıp kenara ayırıyor. Siz bir talimat veriyorsunuz, o kadar. Her ay belirlediğiniz para tık diye çekiliyor ve doğruca sizin fonlarınıza gidiyor. Böylece bu ayda para ayırayım mı diye düşünmüyorsunuz bile. Birikim yapmak bir görev olmaktan çıkıp otomatik bir alışkanlık haline geliyor. Çünkü bizim motivasyonumuz bir gün var, bir gün yok. Ama sistemin öyle bir derdi yok. O her ay görevini yapıyor. Yani B E S aslında sizin için çalışan bir finansal disiplin asistanı gibi. Uzun vadede de başarıyı getiren tam olarak bu. Geldik üçüncü ve belki de en sihirli güce, bileşik getiri. Hani o paranın para kazanması dediğimiz olay var ya, işte bu zamanı sizin en büyük müttefikiniz yapan şey.
Einstein'a atfedilen meşhur bir söz var. Dünyanın sekizinci harikası, diyor. Olay şu, sadece yatırdığınız ana para değil, o paranın kazandığı para da size yeniden para kazandırmaya başlıyor. Bir kar topu gibi düşünün. Bakın şu grafiğe, aradaki fark inanılmaz. Sadece beş yıl. Sadece beş yıl erken başlamakla otuz yaşında başlayan arasında emeklilikte neredeyse iki milyon liraya yakın bir fark oluşuyor. İşte bu bileşik getirinin gücü. O yüzden finansta en büyük maliyet erteleme maliyetidir derler. Yani fonlarınız bir getirimi üretti, o getiri hemen ana paranın üstüne ekleniyor ve ertesi gün o da sizin için çalışmaya başlıyor. İşte bu kar topu etkisi özellikle yıllar geçtikçe birikiminizi inanılmaz bir şekilde büyütüyor. Şimdi geldik dördüncü güce. Bu genelde pek konuşulmayan ama aslında getiriyi ciddi anlamda etkileyen bir konu, vergi avantajı. Devlet diyor ki, sen uzun vadeli birikim yap, ben de seni vergiyle ödüllendireyim. Şu tabloya bir bakalım. Diğer yatırım fonlarında stopaj yüzde on yedi buçuklara çıkabiliyorken, BES'te on yıl kalıp elli altı yaşını tamamlarsanız ne oluyor? Birikiminizin getirisinden ödeyeceğiniz vergi sadece yüzde beş. Aradaki fark muazzam. Aslında bu, devletle aranızda bir anlaşma gibi. Siz sisteme ve uzun vadeye sadık kalıyorsunuz, devlet de bunun karşılığında size en düşük vergi oranlarından birini sunuyor. Sabrınızın somut bir ödülü bu. Ve bence en önemli vergi avantajlarından biri de şu, BES hesabınızın içinde fonlar arasında geçiş yaptınız diyelim, bir fonu sattınız, kar ettiniz, başka bir fona geçtiniz. Normalde ne olur? O kardan vergi kesilir ama BES'te sıfır vergi. Hiçbir kesinti olmadan birikiminiz tam gücüyle büyümeye devam ediyor. Bu çok kritik bir detay. Ve geldik son, beşinci güce. Belki de en önemlisi, güvenlik. Sonuçta yıllarca biriktirdiğimiz paranın güvende olduğunu bilmek isteriz, değil mi? İşte bu sistemin temel direği. En temel güvence şu: sizin biriktirdiğiniz para, çalıştığınız emeklilik şirketinin parası değildir, onun kasasında durmaz. Şirkete bir şey olsa bile sizin paranız güvendedir. Çünkü o para sizin adınıza tamamen ayrı ve merkezi bir yerde tutulur. Yani aslında üç katmanlı bir kalkan var gibi düşünebilirsiniz. bir. Paranızı Türkiye'nin en güvenli kurumlarından Takasbank saklıyor. iki. Fonlarınızı lisanslı profesyoneller yönetiyor. Ve üç. Bütün bu sistemi tepeden Sermaye Piyasası Kurulu, yani S P K denetliyor. Her şey kayıt altında ve şeffaf. Kısacası hangi fonla yatırım yapacağınıza siz karar veriyorsunuz, yani direksiyon sizde. Ama arabanın sağlamlığı ve güvenliği tamamen sistemin garantisi altında. Evet, hızlıca bir özet geçelim mi? BES'in beş gücü neydi? bir. Daha başlarken yüzde otuz kazandıran devlet katkısı. iki. Sizin yerinize birikim yapan otomatik disiplin. üç. Paranın para kazanmasını sağlayan bileşik getiri. dört. Karınızı size bırakan vergi avantajları. Ve beş. Paranızı koruyan çok katmanlı güvenlik ve profesyonel yönetim.
İşte bu beş güç bir araya geldiğinde bugün atacağınız küçücük bir adımın yıllar sonra ne kadar büyük bir fark yaratabileceğini görüyoruz. Geleceğe yatırım yapmak hep yarın başlanacak bir iş gibidir. Peki sizin yarınınız ne zaman başlıyor?